Merhaba Aslan Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz duruma, gündeminize bir bakalım. Evet, değnek dokuzlusu çıkmış. Şimdi değnek dokuzlusu belki de kendiniz biraz bitkin, yorgun, <clears throat> hali kalmamış şeklinde hissediyor olabilirsiniz. Belki de sizi çok zorlayan bir işiniz var mesela, bununla ilgili olarak kendinizi böyle yıpranmış hissediyor olabilirsiniz. Ya da bir konuda bir fikriniz vardır, bir duygunuz, düşünceniz vardır. Bunun ifade edilmesiyle ilgili artık çok zorlandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Zaten burada biraz sizin geri çekilmeye ihtiyacınız var diyor. Yani biraz dinlenin. Burada biraz belki de yani sorumluluklarınız çok fazla olabilir elbette ama yeniden aynı motivasyonla, aynı istekle, aynı fiziksel güçle devam etmek istiyorsanız eğer biraz kendinize mola verin diyor burada. Çok fazla hani üzerinize düşen yükümlülükleriniz olabilir ama sonuç olarak böyle bir zamana ihtiyacınız var. Zaten bununla ilgili de bir şans yakalayacaksınız diyor. Yani belki de burada bir size yardım teklifinde bulunulabilir. Belki de bir iş bölümü yapma şansınız olabilir burada. Bunları geri çevirmeyin diyor. Geriye çekilin biraz. Siz biraz dinlenmelisiniz. Bakalım bununla ilgili, daha doğrusu hangi konuyla ilgili. Şimdi burada tabii ki sevgi, aşk konularıyla ilgili, belki de partnerinizle ilgili çok fazla belki de mücadele ettiğinizi düşünüyorsunuz. İlişkiyle ilgili, belki de ilişkide problem yaratan bazı konularla ilgili belki de çok mücadele verdiğinizi düşünüyorsunuz. Ondan dolayı kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz ama bunun haricinde belki de tutkuyla, coşkuyla yaptığınız bir iş vardır mesela. Yani bu konularda belki de biraz mücadele etmeyi bırakıp biraz daha belki de akışa teslim olmak gibi bir davranış içerisinde olmanız daha faydalı olabilir. Ve kupa ası burada tabii ki tavsiye konusu açısından da yani anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor. Anlayışlı bir ebeveyn gözüyle herkese bakmanız gerektiğini söylüyor. Yani bu sizin partneriniz bile olsa belki de bugünlerde sizin anlayışınıza, şefkatinize, ilginize, sevginize ihtiyaç duyuyor da olabilir. Evet, gelelim bilinçaltı geri plan konusuna. Tabii burada aynı zamanda aile üyelerinden birine koşulsuz sevginin fark edilmesi gibi bir durumu da içerir yine kupa ası, onu da söylemiş olalım. Yani belki de o kişiye karşı anneniz, babanız olabilir, kardeşiniz ya da çocuğunuz, çocuklarınız olabilir. Yani onlara karşı da aynı şekilde belki de anlayışlı, yumuşak tavırlar sergilemeniz bugünlerde özellikle ihtiyaç duydukları bir şey olabilir. Şimdi geri plan konusuna geldiğimizde bakın, evet siz bir direnç pozisyondasınız. Kendinizi hala bir şeylere direnmek, bir şeyleri savunmak zorunda hissediyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani burada gündem konunuz size biraz mola verin, kendinize de o kadar fazla yüklenmeyin diyor. Fakat burada tabii haklı olduğunuzu da görüyoruz biz. Yani siz neyin mümkün olduğunu farkındasınız aslında. O yüzden siz neye direnç gösteriyorsanız, neyi savunuyorsanız, bu tabii ki maddi bazı varlıkların elden çıkarılması gibi bir konuyla da ilgili olabilir. Mesela burada düşüncenizi söylemişsinizdir, net bir şekilde kendinizi ifade etmişsinizdir, artık bekleyin diyor mesela burada değnek dokuzlusunda. Şimdi dediğim gibi burada maddi bazı varlıkların elden çıkarılması gibi bir durum da söz konusu olabilir ama bunun harici duygunuz, düşünceniz, bir davranışınız, bir alışkanlığınız ya da bir prensibiniz vesaire. Bunlar konusunda da bir direnç gösteriyor olabilirsiniz. Ve burada siz bunu ne şekilde yapacağınızı da tam olarak bilemiyor olabilirsiniz ama en yüksek performansınızı göstermeniz gereken bir zamanda olabilirsiniz diyor burada değnek yedilisi. O yüzden tüm gücünüzle son bir kez daha bunu söylediğinizde ya da yaptığınızda zaten hedefinize ulaşmaya çok az kalmış, bunu gerçekleştirin diyor yani. Hani vazgeçmeyin burada, ifade edin ve ondan sonra da dediğim gibi geriye çekilin. Artık belki de karşınızdaki kişinin bir değerlendirme yapması gerekiyor o noktada. Tabii bu başka bir konu da olabilir elbette. Ama aynı konuyla ilgili ise dediğim gibi biraz değerlendirme yapması açısından özellikle hani karşı tarafı biraz zaman vermekte de fayda olabilir. Evet, yani burada siz hedefinize ulaşmaya çok az kalmış. Aynı şekilde devam edin diyor. Bakalım isteğiniz nedir sizin? Evet, şimdi belki de bakın Uzlaşmak, anlaşmak istiyor olabilirsiniz. Bugünlerde bir kişiyle belki de birçok konuda anlaşamıyorsunuz. Onunla bir ortak nokta bulmak istiyor olabilirsiniz. Ya da bir grubu, bir topluluğu da ifade eder elbette değnek beşlisi. Bu grup içerisinde de bir uzlaşma, anlaşma sağlamak istiyor olabilirsiniz ama bunu çok da mümkün olmadığını görüyoruz burada. Çünkü herkes kendi açısından değerlendiriyor olayları diyor değnek beşlisi. O yüzden de burada herkesin haklı olduğu bir nokta da vardır diyor. O yüzden burada ortak bir nokta aramaya çalışmayın. Burada çok fazla kendinizi ifade etmeye çalışmayın. Burada daha çok anlamaya, dinlemeye odaklı olun ve karşı tarafın da haklı olduğu bazı taraflar olduğunu da fark edin diyor burada. Eğer bu şekilde yapıcı bir pozisyonda olursanız da buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani siz burada sizin hedefiniz nedir? Amacınız, tutkunuz, size enerji veren şey nedir? Bunlara odaklı olun. Oradaki kişilere ya da karşınızdaki kişiye haklı olmaya, galip çıkmaya vesaire. Yani bunlara çok da odaklı olmayın diyor. Çünkü o şekilde olursanız yani burada gerilimin istenmeyen boyutlara çıktığını görebilirsiniz. Hem ortak nokta bulamamış olur hem de ortamın daha fazla gerilmesine hani sebep olmuş olursunuz diyor. Evet, gelelim geçmiş kartına. Evet, şimdi hayatınızda yeni bir süreç başlamış olabilir. Yakın geçmişte bir sayfa kapanmıştır. Artık siz başka bir sayfadan devam ediyorsunuzdur. Hayatımız zaten çeşitli yollardan oluşur diyor dünya kartı. Yani bir yolda başlayıp hep aynı yolda ilerlemeyiz. Yani burada olumlu bazı, istenen bazı yeni sayfalara başlamak söz konusu olabileceği gibi tam tersi de olabilir. Mesela ilişkiler üzerinden bir örnek verecek olursak işte bir ilişkiye başlamak, sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek. Bunların her biri birer yeni sayfadır, ara tamamlanmadır, istenen şeylerdir. Ama bunların olumsuzu da olabilir işte, yani boşanmak, ayrılmak gibi. Fakat sadece ilişkilerle ilgili değildir bu tabii ki. Başka bir konuyu da ifade ediyor olabilir. İster olumlu olsun ister olumsuz olsun her iki ihtimalde de bizi korkutan, endişelendiren bir süreçtir aslında bu. Yani bilmediğimiz bir yola girmişizdir çünkü. Ama burada diyor ki dünya kartı, kendinize güvenle, emin adımlarla ilerledikçe korunuyor gibi hissedeceksiniz siz burada. Yani belki de ufak tefek hatalar yapabilirsiniz ya da istemediğiniz bazı şeyler belki de hani yaşanabilir o süre içerisinde ama hani bunların çok da önemi olmayacak, sizin çok canınızı yakmayacak. Siz bunları çok kolay bir şekilde atlatabileceksiniz. O yüzden burada kilit nokta kendinize güven duyun, aktif olun, sosyal olun, çok fazla kendinize dönük olmayın. Yani çok fazla belki de bu yeni süreci Çok da fazla kafanızda döndürüp dolaştırmayın. Sadece bu olması gereken şey, adım atıp ilerliyorum şeklinde düşünmeniz gerekir diyor. Gelelim gelecek kartına. Evet, gelecek kartına bakın, bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ölüm kartı çıkmış. Burada belki de bir bakış açısı değişikliği olabilir. Sizin için çok önemli olan, çok sevdiğiniz bir şeyden yavaşça uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz burada. Tabii ki bir kişiden uzaklaşma da olabilir. Ama burada bir konu, hayatınızda çok önem verdiğiniz bir konu olabilir. Ya da bir tavrınız, davranışınız, alışkanlığınız, prensibiniz vesaire. Bunlarla da ilgili olabilir. Yani sizin için o kadar önemli olmadığını fark etmeye başlarsınız zaman içerisinde. Şimdi bu tabii ki gayet doğal diyor. Çünkü eskiler ve bize katkıda bulunmayan şeyler hayatımızdan uzaklaşmalılar ki yenilere yer açılabilsin. O yüzden yeni bakış açıları, belki de yeni insanlar hayatınıza dahil olabilsin. Yeni konular, belki de sevebileceğiniz, önem vereceğiniz konular dahil olabilsin diye. Yani bunların da olması gerekiyor. Bunlar normaldir. Bu şekilde karşılayın diyor. Hani kendinizi çok fazla üzmeyin, hırpalamayın. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi bir ikilem yaşayacaksınız, bir kararsızlık yaşayacaksınız gibi gözüküyor burada. Şimdi tabii ki kılıç ikilisi, karanlık kartlardan bir tanesi, gözleri bantlı da bir figür görüyoruz burada. Siz detayları göremiyor olabilirsiniz, sonucu doğru değerlendiremiyor olabilirsiniz ya da göremiyor olabilirsiniz yine onu. Yani siz bu konuyla ilgili hemen hemen hiçbir şey bilmiyorsunuz gibi gözüküyor. O yüzden burada isteklerinizi ya da duygularınızı ön planda tutmadan aklınızı, mantığınızı daha çok ön planda tutarsanız burada aslında karar verme ile ilgili uygun bir zaman olmadığını siz de fark edeceksiniz diyor. O yüzden burada bir süre erteleyin bu konuda karar vermeyi diyor. Özellikle bir girişimde bulunma, bir eyleme geçme gibi bir niyetiniz varsa. Çünkü bir süre geçtikten sonra burada sizin belki de duygunuz, düşünceniz değişebilir, olay, durum değişebilir. Siz karar vermek zorunda kalmayabilirsiniz yani burada. O yüzden sakin olun ve bunu bir erteleyin diyor. Tabii ki iki seçenekten biri seçilecekse o zaman da garanti olanı seçmelisiniz. Risk almayın diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Hayat macera mı yaşamanı istiyor yoksa köklenmeni mi test et? Hangi yolda yürüdüğünde işe yarıyor, mutlu oluyorsun. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.